Ben önceden bana hep doğruyu yanlışı hatırlatan arkadaşlarla oturup kalkmaya dikkat ederdim. O yüzden bir haramın ağası denildiğinde birden estağfurullah derdim. Demesem de içimde kalbim ürperirdi. Ama altı yedi yıldır öyle kimselerle oturup kalkıyorum ki nice haramlar artık Allah muhafaza eylesin arkadaş meclislerinde ya o kadar da olacak canım, ya buna da artık demeyin, siz hocalar da her şeye haram diyorsunuz dedirtecek bir kıvama bizi işte bu hayat getiriyor. Kim? Civarımız. O yüzden sohbetin başında, sonunda, ortasında bunu hiç unutmayalım. Etrafımızı sürekli böyle bir murakabe edelim, kontrol edelim. Rabbimize niyaz edelim. Çünkü bu da çok herkese nasip olamıyor. Dua edelim. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak hep güzel arkadaşlar nasip eylesinler. Şimdi dedim ya, nefis içeriden fısıldar, el uzanır harama, ayak gider harama. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi çünkü. Ennen en nefsu temenna ve teştehi. Nefis arzu eder, bir şeyler ister ama ona dur demek gerekir.